Herkese merhabalar. İsmim Ömer Faruk Ümit, İngilizce öğretmeniyim. Hollanda'da yaşıyorum. İngilizce öğrenme ve geliştirme teknikleri diye bir kitabım var. Şimdi arkadaşlar, ağzı olan konuşuyor memlekette. Avukat İngilizce öğrenme teknikleri anlatıyor. Psikolog İngilizce öğretme teknikleri anlatıyor. Ya arkadaş, biz ne güne duruyoruz? Biz de bir şeyler anlatak dedik. Kitabımızı yazdık. Kitap e, yalnız piyasada yok. iki bin on altıda çıktı. Ankara Milli Kütüphane'de var kitap. Şimdi arkadaşlar, herkes İngilizce öğrenmek istiyor da, bir yabancı dil öğrenmek istiyor da nereden başlayayım, ne yapayım onu bilmiyor. İngilizce ya da herhangi bir dil öğrenmenin yolu arkadaşlar dinlemekten geçer. Yani işin sırrı dinlemek. Beyninizi eğiteceksiniz. Peki hocam, herkes dinlemek dinlemek diyor da dinlemeyi nasıl yapmamız gerekiyor? Öncelikli olarak arkadaşlar, elimizde YouTube var. YouTube'dan ne yapacağız? Ee, mesela adam yazmış dört yüz tane four hundred English questions and answers. Yaklaş biraz, göster bunu. Şimdi onu YouTube'dan bakıyoruz. Bulacağız. Buraya gel. Şunu göster. four hundred English question and answer. Evet.
So you can listen and repeat.
Bak adam ne diyor? Dinle, listen and repeat. Tekrar et diyor. Buradan çalışacaksınız. İngilizce e, dinliyorsunuz. Soru ve cevaplar var. dört yüz tane. Başka e, değişik sitelerde de buna benzer bulabilirsiniz. Ben sadece bir tane örnek gösteriyorum. Buradan kendinize göre bir çalışma yapabilirsiniz. Mesela e, ben bunun fotokopisini çektim. Fotokopide İngilizcesi var. Aynısı. Burada geçenlerin aynısı. Soru, cevap. Bir de fazladan ne var? Türkçesi var. Peki Türkçesi de mutlaka gerekiyor. Şimdi telaffuzu zaten burada YouTube'da söylüyor. Ona yazmaya gerek yok. Yalnız Türkçe kelimeleri sadece bir sefer yazdım. Mesela e, diyelim ki work, month, here, no gibi kelimeler geçiyor burada. Bunların Türkçesini bir sefer yazdım. Eğer ikinci sefer geçiyorsa artık onları yazmadım. Siz de bu, e, bunun bu şekilde Deftere yazıp İngilizcesini bu defterden takip edersiniz. Türkçesini de yazarsınız ama sadece bir sefer yazın. E, kelime ikinci sefer geçtiği zaman yazmayın. Çünkü birinci seferde öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi bu. Bundan başka Audiobook for Children with Subtitles var. Ya bu ne? Sesli kitap. Kim için? Çocuklar için. Nasıl? Alt yazılı. Bunlar da çok işinize yarar. Burada da e, örneğini göstereyim. Mesela Learning English Through Stories. Ne var? Simbad. Burayı göster. Kameramanımız acemi. Simbad. Simbad hikayesini bakın dinliyorsunuz. Sonra altyazı var. Altyazı güzel yazılmış. İngilizce olarak orijinali. Ondan sonra telaffuzu var.
A rich old man is very ill in bed.
Yine ben kelimeleri yine ben Türkçesini yazdım ama siz e, tabii e, kendiniz yazacaksınız. Türkçesini bir şekilde sözlüklerden ya da bilen birinden Türkçesini yazarsınız. Dinleyeceksiniz. Gözünüzle kitabınızdan, defterden yazmış olduğunuz İngilizceyi takip edeceksiniz. Olay örgüsünü anlamaya çalışacaksınız. Mümkün mertebe arkadaşlar şu şu şeyler var ya, tuğla gibi sözlükler, bunlardan uzak durun. Yalnız sözlükleri bir roman hikaye okuyor gibi okuyabilirsiniz. Gramer kitaplarını, onları da roman hikaye okur gibi okuyabilirsiniz. Yani e, dil öğrenmek için gramerde boğulmanın alemi yok. Başka sesli kitaplar ne var? Simbad, Heidi, Peter Pan, Rich Man, Poor Man. Kendinize göre e, değişik sesli kitaplar bulabilirsiniz. Bunlardan başka biraz daha seviyenizi ilerletmek istiyorsunuz. Seviyenizi ilerletmek istiyorsunuz. Ee, mesela Dale Carnegie'nin, burayı göster, How to Win Friends and Influence People diye bir kitap var. Türkçe'ye de çevrilmiş. E, Dost kazanmak ve insanlar üzerinde tesir yapmak sanatı diye. Ben de bunun fotokopisini çıkardım. Yani ileri, daha ileri seviyede öğrenmek için benim de bilmediğim çok kelimeler var. Oradan dinliyorum ve gözümle de e, fotokopiden takip ediyorum. Bu şekilde dinlemenin e, yolu da böyle. Ama başka dikkat etmemiz gereken bir husus var dinlemede. O ne?
Din, okuyanın frekansı ile, mesela YouTube'dan adam okuyor ya, dinleyenin frekansı, sen frekanslarınız aynı seviyede olacak. İleri gitmeyeceksin, geride kalmayacaksın ve asla da Türkçe düşünmeyeceksin. Sonra arkadaşlar bu yazdığım kitaptan bazı önemli bölümler anlatacağım. Mesela ne diyoruz? Hep baştan sona. En başta söylediğimiz e, en önemli olarak kuzu kaval dinler gibi dinleyin. Niçin dinlemek önemli? Çünkü dinlerken beyninizi eğitiyorsunuz. Dile aşinalık kazanıyorsunuz. Sonra başka ne yapacağız? Söyledik. Asla Türkçe düşünmeyin. Okurken, dinlerken, konuşurken. Sonra kelimeleri değil olayı hafızanızda canlandırın. Anlamadığınız kelimeler olduğu zaman şu tuğla gibi sözlükler var ya, onlardan uzak durun. Sözlüğü nazar boncuğu gibi yanınızda taşımayın. Komşu kelime ve cümlelere bakın. Kelimeleri cümle içinde öğrenin. Parçadan bütüne ulaşmaya çalışın. Yorum yapın. Dil yorumla alakalıdır. Asla Türkçe düşünüp İngilizce konuşmaya çalışmayın. Şu tercümeleri kafanızda bir atın. Kelimeleri tek tek hafızanıza ambara buğday depolar gibi depolamayın. Bazı insan, e, öğrenciler var. Ne yapıyorlar? Yazmış. Günde yirmi tane kelime öğreneceğim. Kelime kartlarına yazmış. Old, yaşlı, free, özgür, get, elde etmek, take, almak, about, hakkında diye. Ee, şimdi her gün yirmi tane kelime. Ya arkadaşlar böyle öğrenilmez. Şimdi old, yaşlı. E başka anlamı yok mu bu old'un? Eski anlamı da var. Free, özgür diyor. Başka anlamı da var. Get, elde etmek. Bunların e, get birçok manalarda kullanabilirsin. Take, almak. Ne aldın? Satın mı aldın? Bak e, Türkçe Türkçe ile yani böyle tek bir manasını alırsan olmaz. About, hakkında. Ne hakkında? Yani kelimeleri söz, e, sözlük e, anlamını tamam alacağız ama asıl kelime anlamını cümle içerisinde kazanır. Kelime cümle içerisinde ruhlanır. İn, e, kendinizi ifade ederken bildiğiniz kolay kelimeler kullanın. Bilmediğiniz ifadeler yerine bildiğiniz muadil eşdeğer ifadeler kullanabilirsiniz. Hata yapmaktan endişe etmeyin. Hata yapmak öğrenmekte doğal bir süreçtir. Kelime bilginizi gayesiz hantal bir şekilde geliştirmek yerine bildiğiniz kelimeleri verimli kullanın yeter. İngilizce konuşurken pratik ve esnek olun. Beden dilinizi, mimiklerinizi kullanın. Mesela soru sorarken vurgulu kullanabilirsiniz. Sadece tek kelimeyle de derdinizi anlatabilirsiniz. Yani uzun uzun cümleler kullanmanıza gerek yok.
Türkçe ve başka dilleri, dillerin gramerini bilmeniz İngilizce öğrenirken işinize çok yarar. Anlamasanız bile dinlemeyi bırakmayın. Sonra başka ne var? Alt yazılı sesli çocuk kitapları çok işe yarar dedik. Audiobook for Children with Subtitles. Ha, Türkçe hikayeler, olaylar kurgulayarak, Türkçeyi işin içine katarak asla İngilizce öğrenilmez. Film ve şarkılardan İngilizce öğrenilmez. Sonra e, başka? Heh, bak şurası çok önemli. Bildiğiniz bir dilden okuduğunuz, dinlediğiniz bir eserin İngilizcesini okumak ve dinlemek çok işe yarar. Mesela Nasrettin Hoca'nın fıkralarını biliyorsunuz. Kafanızda olay örgüsü hazır var. Siz İngilizcesini, kitabını okudunuz ya da YouTube'dan hikayesini dinlediğiniz zaman o kelimelere anlamı çok kolaylıkla verebilirsiniz. Çünkü zaten e, Türkçesinde olay ne olduğunu biliyorsunuz. Mesela e, başka e, şunu şey göstereyim. Tamam, onu göstermene gerek yok. O e, dursun kamera. E, Animal Farm Animal, Animal Farm var George Orwell'ın. Mesela bunun Türkçesini okuyabilirsiniz. Türkçesini okuduktan sonra bunun İngilizcesini okuyabilirsiniz. Ee, Animal Farm, Hayvanlar Çiftliği. Türkçesini okuduğunuzda olay örgüsü kafanızda şekilleniyor. İngilizcesini okuduğunuz ya da dinlediğinizde kelimeleri çok kolaylıkla sözlüğe bakmadan anlayabiliyorsunuz. Atasözleri ve deyimleri anlayabilmek ve anlatabilmek için mutlaka yorum yapılması gerekir elbette. Başka, gazete okurken, çorba yaparken, turşu kurarken, karpuz keserken de İngilizce dinleyebilirsiniz. İradenin kontrolüyle çok tekrar yapıp meleke kazandıktan sonra fazla yorulmadan kendinizi otomatik olarak ifade etmeye çalışın. Ba- e, bu arada önemli gördüğüm yerler var. Onları anlatacağım. Mesela get kelimesi. İngilizce get. Ya bunu elde etmek olarak öğrendik de ya e, her gördüğümüz get kelimesine elde etmek anlamını yüklüyoruz. Ama olmuyor. O zaman bu, bu e, İngilizler Joker gibi kullandıkları bu get kelimesini başka ne marifetleri varmış bunun? Başka hangi anlamlara geliyor Türkçe? Almak, edinmek, olmak, elde etmek, kazanmak, getirmek, gelmek, varmak, yaptırmak, götürmek, başlamak, anlamak, ele geçirmek, idrak etmek, kavramak. Ya bu anlamlara da geliyor. Sadece tek get kelimesiyle işimizi görebiliyoruz. Yani e, her zaman ke- asıl kelimeyi kullanmamıza da gerek yok. Muadil, eşdeğer kelimeler kullanabiliriz. Ondan sonra başka ne var? Ha, şu atasözleri, deyimleri dedik.
Ee, atasözleri, deyimler ter-, tercüme edilirken mutlaka yorum gerekiyor. Lafın yanına iki çıngırdak takıp ifadeleri süslemek, onlara zarafet katmak da gayet normal. Atasözlerinin hakiki manaları olduğu gibi vecizi, mecazi mana, mecazi manaları da var. Mesela ya devlet başa ya kuzgun leşe, ya ölüm ya kalım. Aa, sen bunu nasıl çevireceksin? Yani yorum yapıyoruz. Ya ölüm ya kalım diye İngilizceye çevirdiğinde to die or to live. Cinler cirit atıyor. Hadi bunu çevir. Ya hocam cin neydi? Hemen sözlüğe bakmaya çalış. Cin neydi? Cirit. Ya hiç gerek yok. Yorum yap. Cinler cirit atıyor. Çok sessiz. E, too quiet dersin.
Preface to Revised Edition.
Sonra başka ne var? Mesela sittin sene. Hemen sözlüğe bakmaya gerek yok. Çok uzun zaman demek. Very long time de gitsin ya. Allah o, e, o kadar şey değil. Zor bir şey yok. Feleğin çemberinden geçmiş. Aman hocam felek ne demek? Hemen bir bakayım. Çember ne demek? Ya sen şimdi burada işin içinde kültür de var. Felek İngiliz anlar mı? Feleğin çemberinden e, geçmiş. Ne demek? E, tecrübeli demek. Tecrübeli. Hemen tecrübelinin İngilizcesi ne? Experience. Experienced. Medrep, med, mektep, medrese görmüş. Experience. Experienced. Yani matematikte sadeleştirmeler yaptığımız gibi İngilizce'de de sadeleştirmeler yapıyoruz. Sonra başka ne var? İngilizce dinlerken veya okurken bilinmeyen kelimelere kesinlikle takılıp kalınmamalı. Öğrendiğimiz dilde konuşulan yahut yazılı bir metin içinde geçen kolay anladığımız kelimeler vasıtasıyla konuyu anlarız. Ha şurada çok önemli bir şey varmış. Ee, radyo. Mesela radyo dinlemeyi tavsiye ederim. Çünkü radyoda e, İngilizce çok değişik kelimeler var. Geniş alanda, her alanda kelimeler. Ekonomi, spor, magazin. Radyo, televizyon dinlerken yabancılar, yabancıların çok hızlı konuştuklarını zannediyoruz. Aslında konuşma hızları kendi dilimizle aynı seviyede. Ağır ezgi, fıstıki makamla dinleyerek İngilizce öğrenilmez. Beyni biraz hızlı dinleme moduna alıştırmamız gerekir. Peki, <clears throat> affedersiniz.
Okurken dudağı hareket ettirmeden gözle çok hızlı bir şekilde takip edip beyne sinyal gönderilmelidir. Hızlı okumada dudak ve göz beynin hızına yetişememektedir. Zaten hadiselerin tahlili, idraki, yorumu asıl beyinde gerçekleşir. Bu şekilde yapıldığı takdirde kelimeler ve cümleler arasındaki mana münasebetleri çok rahatlıkla kurulmaktadır. Ya hızlı dinlemenin bir faydası da zihnimizde Türkçe'ye tecrübe yapmamızı engelliyor. Bir de e, dinleyerek dilin yapısına, kelimelerin telaffuzuna aşinalık kazanıyoruz. Evet, başka önemli olarak ne var? Ha, insanlar e, konuşurlarken her zaman uzun uzun cümleler kurula, kullanmazlar. Cümleler e, kısa cümlelerle, kısa kelimelerle de bu işi hallederler. Mesela hi, fine, find you, me too fine, long not seen, was holiday, where was Dubai. Ya gördüğünüz gibi tek tek kelimelerle adamlar anlaşıyorlar. Ondan sonra başka, ha, şurada Çince ile alakalı bazı bilgiler işimize İngilizce öğrenirken nasıl yarar? Ya bunu da nereden almışım? Ayhan Songar'ın Beynimiz ve Sinirlerimiz kitabından. Bunu okumanızı tavsiye ederim. Yani her şey işi dönüyor, dolaşıyor, bütün iş e, beyne geliyor. Dil öğrenmekte de beyinle alakalı kendimizi e, burada anlatacağız. Heh, tamam. Çin alfabesi. Şu kitaptan, Ayhan Songar'ın kitabından alıntı yapmışım. Çin alfabesi ideogram denilen şekillerle yazılır. Bu şekiller eşyaların, duyumların ve olayların stilize edilmiş resimlerinden ibarettir. Daha iyi anlayacağımız şekliyle Çin alfabesi eski Mısırlıların hieroglif yazısında mesela öküzü anlatmak için bir öküz resmi çizmesinin geliştirilmiş halidir. Çin dilindeki karakterler yan yana gelerek kelimeyi oluşturmazlar. Çince'de her kelime için farklı bir karakter, sembol vardır. Mesela Çinliler oturmak, kuyu, görmek, gökyüzü kelimeleri, kelimelerini Çinliler stilize edip ideogram dediğimiz şekillerle, sembollerle yazıyorlar. Yani şunun bir Çince semboller olduğunu düşünelim.
Yani bunlar e, bir araya geldiği zaman oturmak, kuyu görmek, gökyüzü. Adamlar ne anlıyorlar? Kuyuda oturan gökyüzünden başka bir şey görmez. Bunu anlıyorlar. Aynı manayı ifade eden başka bir, bir versiyonu kuyuda oturan sadece gökyüzünü görür. Oturmak kelimesi karşı karşıya oturup sohbet eden iki insanla sembolize edilmiş. Kuyu kelimesi kuyunun etrafında oturan insanlar sekiz aileyle gösteriliyor. Görmek kelimesi çok ses çıkaran balıkçıl kuşu, bağıran iki ağız, iki bacak ve bir gözle sembolize edilen bakan bir insan ile bakıp görme fiili anlatılmakta. Gökyüzü kelimesi bulutlar altında ayakta duran bir adam ile tarif edilmekte. Şimdi bunun e, ama biz ne yapmışız? İngilizce, Türkçe kelimeleri mesela gökyüzü, sky mefhumunu ifade ederken içinde gökyüzü resmi olmayan sembol harflerle ifade ediyoruz. Ama Çinliler içinde sky, gökyüzü mefhumunu ifade eden semboller yazıyorlar. Aramızdaki fark bu. Yani on, e, dört tane kelimeden, dört tane sembolden adamlar olayı hemen kurguluyorlar. Cümleyi çözümlüyorlar. Başka önemli gördüğümüz neler var? Ha, bir de gramer. Gramer, gramer, gramer diyoruz da. Mesela örnek, elimizde örnek cümleler var. Alışkanlık, bu cümlelere alışkanlık, aşinalık kazanınca şuraya sıfat gelecek, buraya isim gelecek diye çok fazla düşünmemize hiç gerek yok. Bunlar işin formaliteleri. Mesela İngilizce'de şöyle e, bir dil bilgisi kuralı var. Enough kelimesinin kuralı diyor ki gramer kitaplarında bu kelime isimden önce gelir. Ha, siz bunu e, soyut olarak öğreniyorsunuz. Aha, ondan sonra hangisi isim? Sonra sıfat ve zarflardan sonra gelir. Ha, bunu da öğrendin. Tamam. E peki sen şimdi bunu na, pratikte nasıl uygulayacaksın? Ya hiç e, öyle işi yokuşa sürmenin alemi yok. Sen soyut olarak bunu okudun, geçtin. Tamam, böyle bir bilgi, bilgiyi öğrendin. Ama bunun kalıcı olması için sen çok dinlediğin zaman şu beynin hafızası bunu doğru olarak kaydediyor. Ha, ondan sonra sen gramer kitabına bakmayacaksın. Sen beynindeki doğru kullanıma, yani bir soracaksın kendi kendine. Acaba ben bunu nasıl kullanıyorum? I can't help you because I don't have enough time. Böyle mi diyorum? Yoksa I don't Have time enough mı diyorum? Önce mi geliyor, sonra mı geliyor? Yani sen bunu gramer kitaplarında tamam, onu kural olarak öğren. Matematik formülü gibi öğren. Ona bir şey dediğimiz yok ama asıl öğrenmenin daha iyi bir yolu çok dinleyerek, zaten otomatik olarak adamlar yanlış kullanmıyorlar. Sen YouTube'da e, ya da başka yerde dinlediğin zaman otomatik olarak öğreniyor. Ondan sonra arkadaş sen zarf ne, e, sıfat ne, isim ne? Çocuk zaten bunları bilmiyor ki, öğrenci bilmiyor ki e, sıfatın, zarfın ne olduğunu. Sen soyut olarak anlattıktan sonra iş iyice karışıyor. Sonra başka ne var? Mesela burada heh, bak başka bir e, bununla alakalı başka bir misal daha. İngilizce'de sıfatların sonuna gelen E D ve I N G eklerinin nerede nasıl kullanıldığına dikkat ediniz demişiz. İn, e, kişilerle alakalı. Ha, burada şey bir örneği sonra açıklayacağım, oradan anlarsınız. Kişilerle alakalı olduğu zaman E D, kişi hariç eşyalarla kullanıldığında I N G kullanılmakta. Ya şimdi ben kişiymiş, eşyaymış, bu ayrımı nasıl yapacağım? Size bir tane örnek cümlemi iyice öğrendiğim zaman diğerlerine ben bunu tatbik edeceğim. Emre is bored. This music is boring. Emre'nin canı sıkılıyor. Bu müzik sıkıcı. Şimdi nerede E D gelmiş? Nerede I N G? Ha işte Emre is bored. Emre is boring olmuyor. Emre Emre is bored. Doğru kullanım. The music is, this music is bored değil. Çünkü this music e, şahıs değil. Bunu da öğrenmenin yolu yine dinleyerek, doğrusunu beynimize yerleştirerek. Başka önemli gördüğümüz e, neler var? Ha, anlayıp anlamamak hiç önemli değil demişiz burada. Devamlı temas ettiğimiz üzere yabancı dil öğrenme safhasında anlayıp anlamamak hiç önemli değildir. Ya kendinizi hiç yormayın. Beyniniz var ya, her şeyi hallediyor. Kuzu kaval dinler gibi dinleyeceksiniz. İşin sırrı da burada zaten. Bu husus çok acayip ve tuhaf gelebilir. Hocam ben öğrenmek için gayret sarf ederken anlayıp anlamamak neden ehemmiyet arz etmiyor diyebilirsiniz. Dinleme ve okuma pratiği yapılırken beyin kelimelere otomatik olarak aşinalık kazanacak. Farkları otomatik olarak keşfedecektir. Hangi sesin, hangi kelimenin neye delalet ettiği otomatik olarak öğrenilmektedir. Önemli olan çok fazla dinleme, konuşma ve okuma pratiği yapmaktır. Ama okuma pratiğine dikkat edin. Çünkü e, kelimeleri doğru telaffuz edemeyebilirsiniz. En iyisi e, önceliği dinlemeye verin.
Siz anlamıyoruz dediğinizde bile aslında siz farkında olmadan beynin derin hassas merkezlerinde işlemler otomatik olarak hallediliyor. Siz anladığınızı fark edemediğinizde bile aslında anlıyorsunuz. Böylece kendinize daha fazla güvenerek çalışacaksınız. Birçok kişi İngilizce öğrenirken çalıştığım her safhayı iyice anlayarak geçmem gerekir diye düşünmektedir. Gramerde de iyice boğulur. Kendilerine de hiç hata yapma payı bırakmazlar. Bu çok yanlış bir metottur. İngilizce çok çok tekrar yapılarak, çok dinleyerek ve hata yapılarak öğrenilir. Yapılan tekrarlar şuurlu veya şuursuz hiç önemli değil. Hiç fark etmez. Siz anlayamıyorum dediğinizde bile aslında bir şeyler anlıyorsunuz ama neyi nasıl anladığınızı izah edemiyorsunuz. Çalışıyorum, dinliyorum, okuyorum, anlamadığımı zannediyorum. Meğer anlıyormuşum. Allah Allah, bu nasıl oluyor? Çok ilginç değil mi? Evet, bu iş gerçekten çok ilginç. <laughs> İşin gerçeği ben de anlamadım. Pasif dinleme dediğimiz konuyu konuya odaklanmadan yapılan dinlemeler bile çok işimize yarar. Hani turşu kuru, turşu kurarken, karpuz keserken dinleyin dedim ya. Bak onlar bile e, öğrenmeye faydalı. Hani zamanım yok diyor ya vatandaş. Al, alın size zaman. Çok okuduğumuz ve aslında çok dinlediğimiz takdirde hiç anlamadığı, anlamasanız, e, anlamasak bile çok sık kullanılan eklere ve kelimelere beynin derin hassas merkezleri sayesinde otomatik olarak aşinalık, yatkınlık kazanacaksınız. Ya burada da yine e, değişik bilgiler var ama size asıl işin sırrını öğrettim, anlattım. Ee, buradan ben bir şey anlamadım hocam deseniz bile sadece şunu anlasanız, demek ki İngilizce öğrenmek için dinlemek yetiyormuş. Dinlemek gerekiyormuş. Sadece bunu öğrenseniz yine çok şey öğrendiniz. Herkese selamlar. Hatta.